Selam herkese, tekrardan hoş geldiniz.
Three for you, battery, five, five, five for the battery charger as well.
Son iki videodur inanılmaz kârdayız. Ben de kârımın bir kısmını çekip geri kalan kısmıyla Lightning Storm oynamak istedim.
You're pretty as face. I know. Thank you.
Bu oyun bu aralar baya popüler. Kötü, kötü verdi. Baya popüler ve baya kazandırıyor.
Ladies and gentlemen, payout for you.
Benim takip ettiğim bazı YouTube kanalları var.
Let's go.
Sürekli izliyorum videolarını.
three hundred thirty-one winner.
Ee, bu oyunu oynayacağız.
Evo so and Jeff, the best victories betting Tandos.
Ee, kendim sadece orta kısmı oynamayı tercih ediyorum.
Up next time, wheel consists of the leaves and number seven one.
Şöyle double atsak güzel. bin dolarla oynayalım.
So there, yeah, relatively here quite a lot of leaves.
Umarım bu videoda da katlarız ve kâra geçeriz.
But yeah, ten seconds.
Açıklama kısmındaki linkten siz de bu sitelere girip oynayabilirsiniz.
And there's bonus again, the battery charger, Monster Mash. Now we're back. Here we go. Let's spin that wheel. Let's get the money. Let's get the wins.
Oyun tarzım altı ile on beş arasına girmek.
Three, four, five, X, five, five, and fireball.
altı ve on beş de dahil.
I haven't seen the fireball today, though.
Ee, çünkü hepsine girer isek çok büyük kar edemeyiz. Şu anda bir gelirse çok üzülürüm.
Dark all girls I agree, N J. I agree.
bir gelmedi. Güzel. Ee, bir bu arada bu bonus en iyi bonus.
On the
dört yüz x vesaire var içinde. En iyi bonuslar arasında.
four, five, two, trees this time, and some guys and Gustavo the best work trees and Really, all girls also here pretty in.
Bakalım bu videoda bir bonusa girebilecek miyiz? Çünkü her defasında bin dolar oynuyoruz. Her sayıya yüzer dolar girdik.
I agree.
Bayağı iyi bir betimiz var.
Also me. I'm complimenting everybody.
Umarım kazanırız.
So here we go. <laughs> I'm just so nice today. So much. Back to back lead. Good luck. Boom. Here I am, cracking like the hurricane. Three, hotspots, four, big up. What a fireball.
Yavaşla, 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 yavaşla.
Welcome to first. How we doing, by the way? How's it going?
Aslında yavaşlaması hiç işimize gelmiyor. Ben on beşe kadar girmiştim. on altıda yoktum. Şimdi fark ettim.
Three, let's create the man, the monster man.
Ee, on altıya giren kişilere güzel bir bonus oyunu bekliyor. Umarım benim takipçilerim girmiştir şu anda.
The monster man. Hey, hello.
Aranızda sizden biri girip kazanır. Bakalım kaç x verecek.
Good luck, okay? Let's go. Come on.
Ee, bu bu arada e, en kötü bonuslardan biri. Crazy Time. Oo, en kötü bonuslardan biri dedim ve elli ile başladı.
fifty legs. Oh, yeah. Love those.
elli iki çarpan çok iyi bu arada.
One hit. fifty-two X.
Çok iyi.
Look at those legs.
Gerçekten çok iyi. Ee, çok güzel kazandılar.
Nice squats. fifty-two X. six out of twenty-three winners.
otuz beş bin dolar kazanıldı.
Six batteries and gazing the best spinning ten.
Bayağı iyi.
No, but for real, nice squads. Love it. Love it, love it, love it. We can really see that the monster is going to the gym. That's a good thing. <laughs> Here we go. And now fouls again. Siphon. Eight, eight, eight is, uh, yeah, what do you say there? <laughs> Oh, once again, those um cool emojis of yours. Good luck.
Umarım X'li bir oyuna gireriz.
The strikes and uh, sunglasses.
X'li girersek mükemmel kazanıyoruz.
I mean, you
Video dışında çok kazandım aslında bu oyundan ama
two and four X, two hotspot battery, and
on üç, on üç lütfen yavaşla. Tamam on dört de olur. Yavaş, yavaş, yavaş lütfen geçme sağa. Tam hızlan. Çok kötü ya. on beşte de iki çarpan varmış.
leaf one two and payout.
Ah, bir tane bonus oyuna girsek bakiyemizi toparlayacağız. Hatta kâra bile geçeceğiz. Çünkü çok yüksek oynuyoruz.
Chavos, Mugai, Jeff, Five, six, and five, five.
Devam edeceğim bu şekilde.
Five, one, three, high five on that.
Ee, hatta
Betting time is yours. Please said multi. I get multi nines, but um, this can also, by the way, only happen for number.
yüz dolarda on sekize basacağım. on sekize iki yüz dolar basacağım. Hissettiğim için basıyorum.
That's also something to keep in mind.
Size önermiyorum.
But
Böyle arada değişik şeyler yapabiliyorum ve şans eseri de kazandığım da oluyor.
last Monster Mash, one is excellent plus fifty-two X, as I remember.
Şu anda bin iki yüz dolarlık bir betimiz var. Gerçekten çok iyi kazanmamız gerekiyor ki kar edeyim. on sekizi de geçti zaten. Boşa gitti.
So, two, three, five X, let's go.
Bastığımız iki yüz dolar.
Best one for the Monster Mash, majority of them. And I also by the way, charge
Yavaş yavaş.
So,
Çok kötü durum ya. Şu an gerçekten kötü arkadaşlar. Şu an gerçekten kötü.
leaf it is back to back. Let's go.
Bir kere bile bonusa giremedik daha.
ninety-five winners, Slow Jeff, and um, uh, Love Hearts. <laughs> The best ones, thanks, Andrews. Love Hearts. Spreading love here in our channels.
Tekrardan hepsine biner dolar attım.
Let's go.
Son iki oynama hakkımız kaldı ve bu video boyunca hiç bonusa giremedik.
Okay, someone new, welcome to Lightning Storm.
İyi ki de videonun başında bütün bakiyenin yarısını çekmişim.
Play this game already. Guys, what is your favorite bonus game? Also, please.
Eğer yarısını kay-, çekmeseydim daha kötü olurdu. Şu anda kârdayız. Yani bu bütün bakiyeyi kaybetsek bile kârdayız.
A lot of players have told me that they really like uh, Fireball.
Ama video için güzel bir şeyler olsun isterdim.
What is your favorite bonus game?
altı ve on beş arası güzel bir şey, güzel bir sayı ver, bir bonusa girelim artık.
We got three X thirty battery charge on the wheel. The only, one and only multi.
Tam istediğimiz sayılara doğru gidiyor.
One and only multi.
sekize geç, yani hiçbir şekilde kazanamıyoruz.
Leaf and one swamp
Bu bizim son şansımız.
three hundred sixty-eight winners. See you, Jeff Arrow, the best one is this I playing for you. Well done.
Geri kalan seksen sekiz doları da tekrardan on sekize basacağım.
Applause, applause, applause. P M saying hi. Yo, what's poppin'?
İnanıyorum.
Which place in world are you now to
Hadi on sekiz, bari on sekiz kazansın. Yani diğerlerinden az girdik ama belki de şanstır.
Gamer tickets.
Göreceğiz beraber. Ama videonun başından beri hiçbir şekilde kazanamadık. Hiçbir bonusa giremedik.
Andres, what are you saying there? Not in English. Grandioso something, what? Grandioso something uh, big, important. What are you saying? <laughs> See you Monster Mash. What are you saying? So, let's see, number or leaf.
Yavaş, yavaş, yavaş.
And
Dur, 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 dur. Çok kötü oldu.
leaf it is, one swamp pants.
Videoda çok fena kaybettik.
That's how it is.
on sekizi de geçmesi çok üzdü.
three hundred winners, Samuel seven Jeffs, the best for trees.
on sekizde dursaydı derdim ki yani iyi hissetmişim derdim.
Applause, applause, applause. Betting time.
Her neyse video bu kadardı.
Yeah, yeah, yeah.
Her videoda katlayacağız, para kazanacağız diye bir şey yok. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere.